Merhabalar, yardımcı olabilir miyim?
Yo, ben öyle bakıyorum sadece. Öyle.
Ben de sandalye çekeyim şöyle.
Çattık ya. İşimi bırakacağım mı artık?
Bir şey alsana. Ne olur. Ne olur. Ne olur bir şey al. Ne olur. Ne olur. Yok.
Hocam kolay gelsin. E-postlar ne kadar?
iki yüz lira kardeşim al buyur. Aynısı Apple'da iki bin lira.
Bak.
Bizim arkadaşlar Eminönü'nde yapıyor bunun imalatını. Apple zaten onlardan alıyor. Üzerine Apple'ın amblemini basıyor. Size de iki bine çakıyor yani.
iki yüz çokmuş be. Kolay gelsin.
Tamam gel yirmi beş al. Al yirmi beş al. Şşş. Gel lan. Bakın bir de şöyle bir tişörtümüz var. Önünde böyle küçük tatlı bir detayı var. İstiyorsanız sizi bunu hocam yok diyorsunuz.
Yok, teşekkürler, yok.
Peki o zaman şöyle bir kotumuz geldi. Bakın şöyle eskitmeli detaylarımız da var.
Gerçekten sadece bakıyorum, teşekkürler.
Bakıyorsunuz.
Sağ olun.
Ha. Bir saniye. Bakın şu çoraplar ucu açılmış ama ucunun açılmasına bakmayın, bunlar yeni moda. Trend olacak diyorlar. Ben benden duymuş olmayın. Bunu size...
Ya ben sadece bakıyorum. İnternetim bozuk da Wi-Fi bakmaya geldim.
Ha öyle desene ya.
İlgilenmem.
Bizim Wi-Fi şey burada, tamam. Şöyle buyurun. Kablosunu da bağlayayım. Evet. yüz lira. yüz lira bırak git. Sana yüz lira. Tamam seksen ya. <laughs> seksen hadi seksen. Daha da bokunu çıkarım hadi seksen yani. Parayı para! Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Size bitlo nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Bitlo nokta com bir kripto para alım satım borsası. Kolay arayüzü sayesinde çok basit bir şekilde al sat yapabiliyorsunuz. bir T L'ye bile kripto para alabiliyorsunuz. Üstelik bunu çok basit, pratik ve anlaşılır bir şekilde yapıyorsunuz. Bünyesinde şu an Bitcoin, Ethereum ve Ripple'ın yanında yirmi beş tane daha altcoin var arkadaşlar. İstediğinizle alım satım sağlayabiliyorsunuz. Bitlo'da diğer kripto para borsalarından farklı olarak yedi yirmi dört telefon desteği var arkadaşlar. Üstelik çok güvenilir bir kripto para borsası. Son dönemde Matic Coin'inin kırk yedi katı değer kazandığını da size belirtmek isterim arkadaşlar. Son olarak da üyeliğinizi T C kimlik numaranızla yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu uygulamanın değil, devletin dayattığı bir sistem ve sizin güvenliğiniz için olan bir sistem. Hadi herkes bitlo nokta com'a ve aynı zamanda uygulamasına.
Merhaba, internet sitenizde görmüştüm de siyah taşlı kot şort vardı otuz iki beden. Onu alabilir miyim acaba? Var mıdır?
Çok çok güzel seçim ama onun taşsız versiyonu var. Bakın şurada bakıyor musunuz? Siyah falan.
Evet.
Ee, o onu size bırakalım. Ne dersiniz?
Ha, yok gerek yok. Ben o siyah taşlı kot şort. Hı hı.
Anladım, illa o diyorsun. Bir de şurada klasik mavi renkli olan bir kot şortumuz var. Ona ne dersiniz? O, o da güzeldir yani.
Yok, ben o otuz iki beden siyah taşlı kot şort istiyorum.
Anladım, anladım.
Evet.
Ben de bir de seksen bin kilometrede bir Renault Megane var. Tramersiz, boyasız. Ya ona ne dersiniz?
Hı hı.
Uygun fiyata size bırakabilirim. Henüz ilana da koymadım. Ne?
Yok, ben o otuz iki beden kot şort.
İlla o biraz gerildiniz anladığım kadarıyla.
Siyah taşlı.
O zaman buyurun, ben sizi hiç uğraştırmayayım. Şöyle. Buyurun.
Ama bu beyaz.
Beyaz. E çünkü siyah kalmamış. Siyah yok. Siyah kalmamış. Yani zaten e, siyah giymeyin toz olur, beyaz giymeyin söz olur. Ya da başka türlü de olabilir de yani sonuç olarak siz bunu alın gidin, o güzel o yani. Diğeri, diğeri kötü zaten ya, boşver.
Merhabalar. Bu tişörtün M bedeni var mı? Ha? Ne diyorsunuz beyefendi ama?
Zıt Renköy diyorum ya. Zıt neyini anlamıyorum kızım hemen. Allah Allah.
Ya sabahtan beri tek başıma alışveriş yapıyorum ya. Bir tane mağaza görevlisi amca olmaz mı? Tek başıma her şeyini ben buldum.
Kanka beni yazsana. Beni yaz, kotayı doldurmam lazım prim için. Prim lazım.
Yok, beğenmedim ben bunu, almayayım ya.
Hadi be abim be be. Hadi be. Vallahi primi kapabilmem için iki bin liralık daha satış yaptırmam lazım. Lütfen be abi be.
İyi de beğenmedin ki ama.
İyi, tamam abi beğenme. Biz yine bu ay maaşa talim, prim yok.
İyi hadi alayım madem.
Ha eyvallah kral abi, aslan abim ya, vallahi çok sağ ol. Allah razı olsun. <laughs>
Sen kaç paralık satış yapınca ne kadar prim alıyorsun?
Vallahi abi şöyle düşünüyorum. yüz bin liralık satış yaptırdığım vakit tamı tamına mağaza bana kırk sekiz lira veriyor.
kırk sekiz.
Evet. Abi alacak mı?
Ha şu iyi.
Ay, ne yapıyorsun ya? Bozacaksın. Alacaksanız ben çıkartayım istiyorsan yani.
Bir baksaydım beyefendi.
Yok işte reyon bozuluyor yani, bakmak yok yani, almak ayrı bakmak ayrı yani. Ba- alırken para ödüyorsun, bakarken ödemiyorsun yani. Reyon bozuluyor, kusura bak.
Baksam ondan sonra alsam.
Ya işte reyon bozuluyor yani. Reyon bozulması okey ya. Alacaksın mı bakacaksın mı onu söyle.
Almıyorum.
Almıyor musun? Tamam. O çok çabuk kendini salıyor bu arada, haberiniz olsun yani. Bu mağazada çalışıyorum diye al demeyeceğim yani. Çok çabuk böyle bollaşır yani, haberiniz olsun.
Alma mı diyorsun?
Alma yani, hiç gerek yok hiç.
Şu nasıl peki?
Rengi çok çabuk böyle akar, diğer çamaşırları yıkarken falan böyle ona geçer rengi, hiç gerek yok.
Şu nasıl?
Hiç beğenmedim, çok kötü.
O da mı değil? Peki şu nasıl?
Çok kötü. <laughs> O aşağıdaki mağazada yüzde elli indirimli lan. Valla.
Aa vallahi mı?
Burada baya baya kazıklıyorlar insanlar. Yemin ediyorum ha. Hiç gerek yok. Alma buradan hiçbir şey alma. Alma. <laughs> Siz daha primsiz çalıştırmaya devam edin siz. Daha primsiz çalıştırın. Maaşları geç yatırın. <laughs> Daha ben neler edeceğim. Merhabalar. Yalnız burası kadın reyonu beyefendi. Merhabalar. Yalnız bizim mağazamızda bu kadar büyük bir beden yok yani. Battal beden biz satmıyoruz yani. Evet yani öyle. <laughs> Öyle. Merhabalar. Yalnız sizin boyunuz kısa, bu sizi iyice kısa gösterir diye düşünüyorum ben. Fikrim yani. Merhabalar. Yalnız sizde o pantolonu giyecek göt yok yalnız. Yani siz baya baya kuru götsünüz çünkü yani. <laughs> Hiç olmaz yani size. <laughs> Evet. Teşekkürler. Kolay gelsin. Teşekkürler. Kolay gelsin. Lan! Kolay gelsin diyorum. Şey ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Pardon, bir bakar mısınız? Ki bunun L bedeni var mı acaba? Ya bir dakika bakar mısınız? Bir dakika. Aha, bu sefer yakaladım. Yakaladım bu sefer.
Buyurun. Buyurun.
Beyefendi bunun L bedeni var mı acaba?
Tabii ki ya, hemen kontrol sağ. Aa, ama benim mesaim dolmuş. Siz artık diğer arkadaş baksın artık size. Evet. <laughs> Evet.
Kanka nasıl oldu sence?
Cuk oturdu. Cuk oturmuş. Çok yakışmış. Çok da güzel olmuş yani. Kesinlikle almalısınız. Bu da size cuk oturmuş biliyor musunuz?
Bu benimdi zaten.
He. Aynısı bizde de var. Onu, ondan satalım mı size? İki tane olsun. Ama çok yakışmış. Hepsi çok güzel yani. Güzel, çok tatlılar yani. Birader bak ayıp oluyor ha. Bizim çaycıyı dövüyorlar lan. Bak ha birader. Bak. Kafam yarıldı ya.
Pardon, bu dükkana kim bakıyor?
Buyur kardeşim.